Bazı kelimeler içinde bulunduğu cümlelerden çok daha yoğun anlamlar taşır. Bizler okuyucu olarak sözlerin altını çizmekten satır aralarında kaybolabiliyoruz. İşte Hazreti Ömer'in sözleri bu derinliktedir. Bu alıntıları oluşturmak için çok ciddi emek harcadık. Alıntıları gerek Arapça kaynaklardan gerekse Urduca makalelerden derleyen Esma Çağıran'a kalpten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Videomuzu sevdiklerinizle paylaşırsanız bundan onur duyarız, şeref duyarız. Şu ümmet için en çok korktuğum şey dili ve sözleriyle alim, kalbiyle cahil olan kimselerdir. Bir insanı tanımadan önce onunla uzun bir yolculuğa çık. Kalbinizin ısınmadığı insanlardan uzak durun. Hazreti Peygamber ithama göre ceza vermezdi ve birinin diğeri aleyhindeki sözünü delilsiz kabul etmezdi. Ruhun hastalığı hırstan gelir. Ülkeler Allah'ın mülkü, kullar Allah'ın kullarıdır. Öyleyse nerede hayrı bulursan oraya yerleş. Bir konuda ilerlemeni istemeyene o konuda bir şey havale etme. Hazreti Peygamber'in ürpermeyen kalpten, yaşarmayan gözden sana sığınırım ya Rabbim dediğini duydum. Olmayan şeylere dair soru sorma. Çünkü o senin için yoktan bir meşguliyettir. Ölüm pahasına da olsa doğruluktan ayrılma. Hazreti Peygamber şu sözleri söylediğinde ben de yanındaydım. Hiçbiriniz kendisi için istediğin, kardeşi için istemedikçe gerçek iman etmiş olamaz. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de gerçek anlamda iman etmiş olamazsınız. Aralarında yaşayabileceğin samimi arkadaşlar edin. Çünkü onlar iyi günlerde gönül şenliği, kötü günlerinde de yardımcıdırlar.
Dünyaya az meylet, hür yaşarsın. Bir kavmin en hayırlısı onlara faydalı olan kimsedir. Adaletle hükmetmek sürekli ibadetten daha hayırlıdır. Zira adalet mülkün temelidir. Benim en sevdiğim insan bana ayıplarımı gösterendir. Eğer bir işte tereddüt edersen onu bırakıp sakınma yolunu tut. Bir kimse kendini, dinini, namusunu ve malını korurken öldürülürse şehittir. Bir kimseyi sevmekte aşırı gitme, belki bir gün düşmanın olur. Bir kimseye buğz etmekte de aşırı gitme, belki bir gün dostun olur. Peygamber bu sözleri söylediğinde ben de yanındaydım. Allah sizin suretlerinize ve mallarınıza bakmaz, ancak kalplerinize ve amellerinize bakar. Göz, görmek için güneşe muhtaç olduğu gibi, akıl da ilahi hakikatleri anlamakta ve kavramakta Kur'an nuruna muhtaçtır. İlim öğrenmeye çalışanın rızkına Allah kefil olmuştur. Böbürlenip kibirlenen, fitnecilik yapan kimse olmayın. İyi güzel şeylerin ticareti dışında ticaret eden de olmayın. Birini seviyorsanız onu Allah'tan isteyin. Kalpler Allah'ın elindedir. İnsanlar arasında adaletle hükmetmeyen ahirette zelil olur. Kişi söylediği sözden sorumlu olmadığı kadar başka hiçbir şeyden sorumlu değildir. Haksızlık yapanlar eninde sonunda yaptıklarının bedelini öderler. Çalışmadan geçen hayat, boşa geçen hayattır. Bilgisizlerle tartışmayın, çünkü onlar size karşı galip geleceklerdir.
Peygamberin bu sözleri söylediğini kulaklarımla duydum. Ben dünyada ve ahirette Meryem oğlu İsa'ya insanların en yakın olanıyım. Peygamberler ataları bir, anneleri ayrı kardeştirler. Dinleri ise tektir. Devletin varlığını sürdürmesinin temeli adaletle atılır. Dünya hayatı bir seraptır, gerçek olan ise ahiret hayatıdır. Bu yüzden ebedi olan ahiret için geçici olan dünyayı tercih etmeyin. Bir lider halkının en hizmetkarı olmalıdır. Çünkü en büyük lider en iyi hizmet edendir. İlim öğrenin ve öğrendiğiniz ilmi yaşayarak insanlara öğretin. Bilginizi cimrilik yapmadan paylaşın çünkü ilim paylaşıldıkça artar. Allah'a dua ederken duaların kabul olacağına inanarak dua edin çünkü Allah umutsuzca yapılan duaları kabul etmez. Bir insanın şöhretine ve görüşüne aldanma, namaz ve niyazına bakma, aklına ve doğruluğuna bak. Beni en çok şaşırtan şey bir kimsenin Allah'ı bilip ona isyan etmesi, şeytanı bilip ona itaat etmesi ve dünyayı bilip ona meyletmesidir. Hazreti Peygamber'in ümmetim hakkında en çok korktuğum şey dili alim olan münafıktır dediğini işittim. Çalışıp gayret etmeden biz tevekkül ehliyiz diyen kimseleri siz Allah'a değil başkalarının malına güvenen kimselersiniz. Hakkımda hangisinin daha hayırlı olduğunu bilemediğim için darlık ve bolluk günlerimin hiçbirine aldırış etmedim. İnandığınız gibi yaşamazsanız, yaşadığınız gibi inanmaya başlarsınız. Tövbeden maksat, günaha bilip yapmamaktır. Ameli salihte bulunmaktan maksat kendini beğenmemektir. Şükürden maksat, aczini itiraf edip kulluğu bilmektir. Namaz kıldığında son namazınmış gibi kıl, sonradan özür dileyeceğin bir şeyi söyleme.
Gözü haramdan korumak en güzel şehvet perdesidir. Kişiye imandan sonra verilen şeylerin en hayırlısı saliha kadındır. Peygamberin şu sözünü söylediğini kulaklarımla duydum. Hayat şartları sizinkinden daha aşağı olanlara bakınız. Sizden daha iyi olanlara bakmayınız. Bu, Allah'ın üzerinizdeki nimetini hor görmemenize daha uygun bir davranıştır. Adalet olmadan devletin temelleri sarsılır. İnsanların isyanına sebep olup cezalandırmaktansa, isyana sebep olan şeyleri ortadan kaldırıp itaati gerçekleştirmek daha hayırlıdır. Arkadaş çokluğu zamanın felaketlerine karşı bir destek ve yardımdır. Borcunu azaltırsan hür yaşarsın, günahlarını azaltırsan rahat ölürsün. Helalin 9/10'unu harama düşme korkusuyla terk ederdik. İnsanların en cahili ahiretini başkasının dünyası için satandır. Peygamberin bu sözünü Ebu Bekir ile beraber ben de duydum. Kim kötü ve çirkin bir iş görürse onu eliyle düzeltsin. Eğer buna gücü yetmiyorsa diliyle düzeltsin. Buna da gücü yetmezse kalben karşı koysun. Bu da imanın en zayıf derecesidir. Şiddet göstermeden güçlü, kuvvetli, zayıflık belirtmeden yumuşak ol. İnsanları düzeltebilmemiz için önce kendimizi düzeltmemiz gerekir. Adalet olmadıkça yönetimin faydası olmaz. Öyle bir devir ki hiçbir arkadaşın senden hoşnut değil. Öyle bir devir ki hiçbir dostun sana dürüst ve gerçek dost değil. İlk önce selamı senin vermen, bir mecliste en geride oturmaya razı olman ve şöhretten uzak durmandır.
İnsan hayatını dört şey karartır. Bunlar namaz kılmamak, çok gülmek, çok yiyip çok içmek ve içine haram bulaşmış rızık. Dileyen oruç tutar, namaz kılar. Ancak emanet duygusuna güvenilirliği olmayanın dini yoktur. Ölümü hatırladığın zaman yastığının altında, kalktığın zaman burnunun ucunda bil. Tövbe edenlerle oturun. Onların kalpleri yumuşak olur. Sıcak yemek yemekten sakının, soğutarak yemeyi tavsiye ederim. Çünkü o daha çok içe siner, bereketi daha büyüktür. Ben duanın kabul edilmemesi kaygısı taşımam, İçimde dua etme isteğinin olmaması kaygısı taşırım. Gereksiz gülmeyi terk edene heybet verilir. Fazla konuşmayı terk edene hikmet verilir. Fazla yemeği terk edene ibadetin lezzeti verilir. Mesnetsiz mizahı terk edene zarafet verilir. Dünya sevgisini terk edene ahiret sevgisi serilir. Hakkımda hangisinin daha hayırlı olduğunu bilmediğim için darlık ve bolluk günlerimin hiçbirine aldırış etmedim. Bana ayıplarımı, kusurlarımı söyleyen kimse Allahu Teala'nın merhametine kavuşsun. Mescitte oturan kimse Allahu Teala'nın huzurunda bulunuyor demektir. Hesaba çekilmeden evvel kendinizi hesaba çekiniz. En büyük arz hesap için salih ve güzel amellerle hazırlanınız. Şüphesiz dünyadayken nefsini hesaba çeken kimse için kıyamet günündeki hesap hafif olacaktır. Adalet mülkün temelidir. Zira adalet bir milletin temellerini sağlam kılar. İnsanlığın şerefi aklıyla, asaleti diliyle, şahsiyeti ahlakıyladır. Yalan yere yemini hafife alma, yoksa Allah seni helak eder.
Hazreti Peygamber şu duayı yaptığında yanındaydım. Allah'ım, her türlü fakirlikten, sahip olunması gereken şeylerin azlığından, insanların gözünde hor ve hakir olmaktan sana sığınırım. Zulmetmekten veya zulme uğramaktan da sana sığınırım. Hazreti Ömer, İslam'ın ikinci halifesi olarak 634 yılında bu görevi üstlendiğinde İslam devleti henüz yeni genişlemeye başlamıştı. Onun döneminde İslam coğrafyası İran'dan Mısır'a kadar genişledi. Bu büyük genişleme onun stratejik zeka ve askeri liderlik becerilerini gözler önüne seriyor. Ama gerçek şu ki Hazreti Ömer sadece bir savaşı yöneten komutan değil, aynı zamanda büyük bir devlet adamıydı. Nitekim İslam peygamberi Hazreti Muhammed'in Hazreti Ömer için söylediği şu sözler çok önemlidir. Benden sonra bir peygamber gelseydi bu Ömer olurdu. Hazreti Ömer'in adalet anlayışı onu diğer liderlerden ayıran en belirgin özelliklerden biridir. Adaleti sağlamak için çok katı kurallar koymuş ve herkes için eşit uygulanmasını sağlamıştır. Hatta kendi oğlunu bile adaletten muaf tutmamış, yanlış bir davranışı olduğunda onu da cezalandırmıştır. Bu, o dönem için oldukça devrimci bir yaklaşımdı ve onun "Adalet benim en sevdiğim ibadettir" sözü bu duruşunu en iyi şekilde özetler. Hz. Ömer, toplumu inşa etme konusunda da önemli adımlar atmıştı. İlk defa kamu kayıtları sistemi kurmuş, devlet memurları için maaş belirlemiş ve böylece devlet yönetimini sistemli bir hale getirmiştir. Ayrıca farklı din ve etnik gruplardan insanların haklarını korumak için özel kanunlar yapmıştır. Bu da onun sadece Müslümanların değil, tüm halkın halifesi olduğunu gösterir. Hz. Ömer ayrıca şehir planlaması ve kamu hizmetleri gibi konularda da yenilikler getirmiştir. Örneğin Medine'de geniş cadde ve sokaklar açılmasını sağlamış, şehirde düzenli temizlik yapılmasını emretmiş ve halkın kullanımı için kamuya açık kuyular kazdırmıştır. Bu tür adımlar onun toplumun genel refahını düşünen bir lider olduğunu kanıtlar. Onun adaletli yönetimi, stratejik liderliği ve toplum inşa etme kabiliyetiyle tarihte özel bir yer edinmiştir. Onun yönetim anlayışı bugün bile birçok lider için ilham kaynağı olmaya devam etmektedir. Onun dönemi adalet ve eşitlik ilkelerinin nasıl uygulanabileceğinin canlı bir örneği olarak karşımızda durmaya devam etmektedir. Hazreti Ömer ile ilgili yaptığımız araştırmalarda göze çarpan çok önemli bir detay daha vardır.
Onun adalet anlayışı sadece hukuki düzenlemelerle sınırlı kalmamış, aynı zamanda günlük yaşamda da adaletin tezahür etmesi için çaba göstermiştir. Örneğin, halife olduğu dönemde bölgesel valileri çok sıkı bir şekilde denetlemiş, onlardan hesap sorarak yolsuzlukların önüne geçmiştir. Bu, devlet yönetiminde şeffaflık ve hesap verebilirlik ilkelerini ön plana çıkarmıştır. Ayrıca sosyal adalet konusunda da oldukça duyarlıydı. Fakirler ve yardıma muhtaç kişiler için geniş çaplı yardım programları başlatmış, bu sayede sosyal huzurun ve toplumsal dayanışmanın güçlenmesini sağlamıştır. Açlık ve yoksullukla mücadele onun döneminde öncelikli konular arasında yer almıştır. Hz. Ömer'in yönetimi sırasında hayata geçirilen bu yenilikler ve politikalar, onun sadece bir savaşçı veya idareci olmadığını, aynı zamanda toplumu dönüştürmeye yönelik derin bir vizyona sahip olduğunu göstermektedir. Onun dönemi İslam tarihinin en hızlı genişleme dönemlerinden biri olmakla kalmamış, aynı zamanda toplumsal ve kültürel anlamda da büyük bir dönüşümün başlangıcı olmuştur. Allah'ın rahmeti ve mağfireti onun üzerine olsun. Videoyu dinlediğiniz ve beğendiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, iyi niyetlerimizi kabul etmesini temenni ediyoruz. Dualarınızda, o güzel yüreklerinizde olmak umuduyla en güzel dua bir dostun duasında olmaktır. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarına desteklemeyi ve en önemlisi bizlerin sizlerle paylaştıklarını sizler de kendi dostlarınızla paylaşırsanız ondan onur duyarız, şeref duyarız. Bir dal kitapla kalın.